Etkinlik, verimlilik ve sürdürülebilirliğe dayalı üretkenlik, bir şirketin rekabet gücünü ve kaynaklarını iyileştirmek için en iyi stratejidir. İş yerinde üretkenliğinizi artıracak bu on anahtarla çalışma saatlerinizi en iyi şekilde nasıl değerlendireceğinizi keşfedecek ve daha iyi yaşamak için zamanınızı çok daha iyi yöneterek sadece iş değil, aynı zamanda kişisel hayatınızı da uzlaştıracaksınız. bir. Planlama. Yapılacaklar incelemesi kontrol duygunuzu artırarak çok daha taze ve daha motive başlamanıza yardımcı olacaktır. Gerçekleştirilecek görevler bilindikten sonra gününüz için kısa, orta ve uzun vadede görevlerin, amaçların ve hedeflerin bir tanımını yapmak önemlidir. Hiyerarşi. Doğru odaklanın ve bir düzen oluşturun. Her zaman önceden sınıflandırmanız ve daha sonra çözmeniz gereken acil görevler ve önemli görevler olacaktır. Ayrıca hepsini aynı anda yapmak için aynı bağlamı gerektiren toplu işleri veya tematik etkinlikleri de işleyebilirsiniz. Örneğin birkaç dakikanızı arama yapmak, e-postaları cevaplamak gibi. Zamanınızı çalanlarla yüzleşin. Onlarla savaşmak gerçekten önemli ve faydalı olana odaklanmamız gereken en büyük zorluklardan biridir. Ertelemeye direnmenin bir başka yolu da yanlış bir son tarih yaratmaktır. Hedefinize ulaşmak için belirleyeceğiniz son tarihi notlarınız arasına doğru yazın. Örneğin bugün koşmaya başlamak istiyorsanız bir ay içinde beş kilometrelik bir koşu planlamak veya vaat edilen tarifi yapmayı öğrenmeden önce birkaç arkadaşınızı öğle yemeğine davet etmek gibi. dört. İletişim. Hayatın anahtarlarından biri de iletişimdir. Gerek iş ortamında gerekse sosyal yaşamda etkili bir iletişim modeli çalışan motivasyonunu ve iş üretkenliğini büyük ölçüde etkilemekte. Takım çalışması ile birlikte gerçekleştirilebilecek görevler, zayıflıkları azaltan ve güçlü yönleri artıran gerçek bir işbirliği ruhu geliştirilirse daha iyi bir sonuç elde edilecektir. En modern ve üretken şirketlerde çalışanların sosyalleştirilmesi için küçük günlük eylemler, meslektaşlarla daha iyi bir bağ kurmada fark yarattığı gözlemlenmiştir. Normalde şirketler ekip oluşturma gibi ortak faaliyetler yürüterek bu tür bir ilişkiyi geliştirme eğilimindedirler.
beş. Gereksiz her şeyi hayatınızdan çıkarın. Hayatımızda istemediğimiz şeyleri seçmek, içinde olmasını istemediğimiz insanları daha iyi seçmemize yardımcı olur. Hayır demeyi öğrenin. Bilmiyorsanız programınızın çok zaman alan ve hem şirket hem de sizin için az fayda sağlayan konularla dolu olması muhtemeldir. İş yerinizdeki masanızı düzenleyin. Masanızı düzenlerseniz zihninizi de düzenlersiniz. Çalışma alanı nasıl çalıştığınız ve sonuçlarınız üzerinde önemli bir etkiye sahip olduğunu unutmayın. altı. Kendini tanı. Bazen en iyi müttefikimiz bilmesek bile kendimizdir. Aynada gördüğümüz kişi hayatımız boyunca bize eşlik edecek. Bu yüzden onlarla iyi geçinmek ve ilişkimizden en iyi şekilde yararlanmak gerekir. Beyin performansınızı optimize edin. Aktiviteleri ritminize göre gruplayın ve enerjinizi iyi harcayın. Kendi sabah rutininizi oluşturun. Günün geri kalanında dinlenme ve aktivitelerin sonuçlarını çoğaltacak bir alışkanlık, sabahları kişiselleştirilmiş bir rutine sahip olmaktır. on dakikalık veya bir saatlik bir aktivite olabilir. Bir koşuya çıkmak, yoga yapmak, video izlemek, kahvaltı yapmak veya gazete okumak olabilir. yedi. Dinlenme. Sürekli olarak elinizden gelen en iyi şekilde çalışmak sizi hızlı bir şekilde yorgun ve zihinsel olarak bitkin hissettirecektir. Bu nedenle gün boyu kişisel bakım ve bağlantınızı koparmak için bir alan bulmak önemlidir. Kontrollü molalar gibi ya da nefes alın ve bağlantınızı muhakkak enerjinize yoğunlaştırın. Duygularımızı doğru bir şekilde yönetmeyi öğrenmek ve içsel değişimimizi idare etmek bunu başarmanın iyi bir tekniği meditasyon veya farkındalık olarak gözlemlenir. sekiz. Yeteneğinizi artırın. İçinizdeki en iyi ortaya çıkartın. Kendinizi eğitin. Sadece bilgiyi geri dönüştürmekle kalmaz, yetenek ve beceriyi geliştirmeye hizmet eder. Aynı zamanda çalışma koşullarını iyileştirir ve kişisel ilişkilerimizde memnuniyeti ve kendini onaylamayı artırır, güçlendirir, güven ve öz saygıyı artırır. Eğitim bize bilginin yanı sıra proaktivite, empati, bağlılık, öz eleştiri veya hoşgörü gibi sosyal becerileri de sağlar.
dokuz. Mutluluk. Bir kişi bir yerde değer verildiğini ve ihtiyaç duyulduğunu hissettiğinde motive olmasının daha kolay olduğu ve bu nedenle verimliliklerinin arttığı kanıtlanmıştır. Pozitif olduğumuzda dopaminin iki işlevi vardır. Sadece bizi daha mutlu hissettirmez. Aynı zamanda öğrenme merkezlerini harekete geçirerek dünyaya farklı bir şekilde adapte olmamızı da sağlar. on. Dijitalleşme. Çevik ve verimli bilgisayar uygulamaları veya sistemleri üzerine yatırım yapmak yalnızca yenilik ve profesyonelliği iletmekle kalmaz, aynı zamanda iç süreçlerin uygulama sürelerinin azaltılmasına da yardımcı olur. Bu tür uygulamaları tercih eden kuruluşlar çeşitli yönlerden çok daha etkilidir. Dosya yönetimi, süreçler, stratejiler ve kaynaklar, iş iletişimi ile ilgili her şeyde gelişme kaydetmişlerdir. Uzmanlarımızın blog yazılarını web sitemizden takip edebilirsiniz.